Söz müziği bana ait, dilimde bir bestesin sen. Hicranıma Allah şahit, aldığım nefestesin sen. Mutluluğun resmi olan, sevmeyince rengi solan, kokusu dünyama dolan çiçeklerden destesin sen. Adını söylemem ele, istemem düşmesin dile. Gizlice anarken bile titreyen bu sestesin sen. Ne bir eksik ne bir fazla, gülümsersin bin bir nazla. Bir bakışla, iki sözle, kalp çalmakta ustasın sen. Hatıran saklı derinde, duruyor yerli yerinde. Anınca her seferinde, göze çöken sistesin sen. Beni aşk oduna yakıp, soldurdun peşine takıp. Dostlarım benzime bakıp, derler mülki hastasın sen. Derler mülki hastasın sen.